Ben ne desem azdır. Onu her gördüğümde zaten gururlanıyorum ama bizlere, ülkemize çok büyük gururlar katılacaklar.
Süper.
Evet, Konya Büyükşehir'den Ali İhsan ve Samet Bulut'la birlikte oraya uğurlayacak. Come back in safe. Actually, don't come back. <laughs> Go to Amasya.
Sporcularımız Hüseyin Asgari, Mahdi Nateghi, Morteza Rezvani, Nikolay.
Hadi bakalım bir daha bak.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleştirilen Sivas Kongresi'ne ev sahip, ev sahipliği yapan, manda ve himaye fikrinin reddedilerek ulusal bağımsız, bağımsızlık düşüncesinin fitilinin ateşlendiği, ulusal kurtuluş mücadelesine ışık tutacak kararların alındığı ve yüz sekiz gün boyunca milli mücadelenin merkezi olmuş genç ve sporcu dostu şehrimizde sizleri ağırlamaktan ve bu turnuvanın şehrimizde başlatılmasından dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum.
Bugün Sivas olarak önemli bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Cumhuriyetin temellerinin atıldığı, milli mücadeleyi ulusal manaya taşınan kararların alındığı, Sivas Kongresi'nin yapıldığı tarihi binanın yanında Cumhuriyetin yüzüncü yıl anısına yapılan bisiklet turu için Federasyon Başkanımızın şahsında tüm ekibine teşekkür ediyorum. Bizler yerel yönetimler olarak sporu tabana yaymak, gençlerimizi sporla buluşturmak ve her genci bir spor branşıyla eşleştirmek adına paydaşımız Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile ve valiliğimizin himayelerinde birçok çalışmaya imza atıyoruz.
Bu tur Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu gibi himayelerine alındı. Ben inanıyorum ki bu dünyada da ses getirecek. Ülkemize gerçekten medya yansıması olarak şu ana kadar inanılmaz bir ses getirdi. Ben emeği geçen Tüm Sivaslara, başta Sayın Valim, Belediye Başkanım, Sayın Vekilim orada, onların da çok büyük destekleri var, e, İl Başkanım. Başta tabii en büyük emeği veren, e, sahada büyük emekler sarf eden Sivas Gençlik İl, e, Spor İl Müdürüm ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ederek e, hayırlısıyla kaza bela vermeden e, bu turun sonlanmasını dileğiyle saygılar sunuyorum.
Valimiz. Burak Abay bizlerin gururu, Türkiye'nin gururu, bisiklet sporunun gururu.
Verildi işte. Alkışlarla sporcularımızı evet ilk etaplarına uğurluyoruz.
Dear participants, dear riders, we wish you all good luck. We see us in Amasya, Amasya finişinde görüşmek üzere. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milletvekilimiz, çok kıymetli misafirlerimiz.